Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günde güzel paylaşımlarla yeniden sizlerle hoş bulduk. Arkadaşlar, iki güzel oyuncunun Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsinden aşk ve sevgi dolu paylaşımları sizlere sunuyorum. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsi'nin en güzel paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursunuz. İki güzel oyuncunun en son paylaşımlarından anında haberdar olursunuz. Sizler için en güzel videoları hazırlamaya devam ediyorum. Sizlere iyi seyirler. Görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.